Herkese merhaba. Bu bölümde boksa yeni başlayanlar torbada nasıl çalışmalı, nasıl bir program izlemeli ve neler yapmalı? Bu detayları işlemeye çalışacağım. Umarım katkısı olur. Öncelikle başlamadan önce şunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Boks torbasıyla kickboks torbası farklı. Boks torbası daha küçük olur ve daha hareketli ve daha önceki videolarda da söylemiştim ama yine de tekrarlamakta fayda var. Göğüs seviyesinde ya da hafif göbek seviyesine gelebiliyor. Ama kickboks torbası daha uzun, yere kadar bazen uzanabiliyor. Neden? Çünkü tekme de kullanıldığı için daha uzun olması gerekiyor. Tabii ki kickboks torbasında boks çalışmayacak mı insanlar? Çalışabilir tabii ki ama biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Neden? Çünkü kickboks torbası daha durağan ve ağır olur. Dengesiz bir şekilde antrenman yaptığımızda sıkıntı yaşayabiliriz, sakatlıklara neden olabiliriz. Hadi başlayalım. Boksa yeni başlayan bir insan, bir sporcu torbada nasıl çalışması gerekiyor? Öncelikle en önemli faktörlerden birisi dans. Yani dansı kesinlikle yapması gerekiyor. Yalnız tekvandodaki gibi böyle yukarı doğru değil de ileri geri dans edecek. Çünkü dans bu işte olmazsa olmazımızdır. Bazen şu durumlarla sıklıkla karşı karşıya sporcu duruyor, sadece olduğu yerde torba dövüyor. Boks bu değildir. Boks mutlaka dans olması gerekiyor. En basit örneği vurdum, kaçıyorum ters tarafa ya da diğer tarafa kaçarak dövüşmeye devam ediyorum. Peki artık ayak oyunlarını zaten yeni başlayan birisi mutlaka biliyordur ya da öğrenmeye çalışıyordur. Örneğin biz yeni başlayan bir sporcuda ilk başta adaptasyon yaptırırız. Bir hafta kişiye göre, duruma göre değişebiliyor ama ortalama bir hafta, iki hafta adaptasyon. Yani temel yumrukları, ayak oyunlarını öğretmeye çalışıyoruz. Tabii ki bunun kısalığı, uzunluğu da sporcunun yaş, cinsiyet, kilo faktörlerini ele alarak belirliyoruz. Yani aslında sporcunun durumu belirliyor bu ilerleme hızını. Fakat torbaya öyle hemen gelir gelmez almayız. Çünkü torbaya hemen gelir gelmez yumrukları öğrettikten sonra alırsak sıkıntı yaşar, sakatlık yaşar. O yüzden ilk önce temel hareketleri, ayak oyunları ve sonra torbaya geçiyoruz. Ve torbada da yeni başlayan birinin sert vurması sakıncalı çünkü sakatlık oluşabiliyor. Açıyı tam ayarlayamazsa bileklerde, omuzda, dirsekte birçok sıkıntılar yaşayabiliyor. O yüzden sert değil, daha çok teknik. Örneğin yeni başlayan biri dans ediyorum. Boks torbasıyla yapacağım. Daha sonra boks torbasıyla yapacağım. Boks torbasıyla dans ediyorum. Solu vuruyorum. Vurduğumda bir kere şuna dikkat edeceğim. Torbayı itmeyeceğim. Vurup çekeceğim.
En önemli durumlardan birisi de vuruşlarda nefesimi kullanacağım. Böyle sıkarak vurmayacağım kendimi. Her vuruşta nefes alacağım. Bu. Ve örneğin az önceki gibi sol direk vuruyorum. Torba gidiyor, geliyor. Bekliyorum torbayı. Gerekirse biraz daha uzun süre dans ediyorum. Gelişini sol sağ vuruyorum. Bekliyorum, bakın geliyor, gidiyor, dans ediyorum. Gelişine sol vuruyorum. Bekliyorum. Gidip gelirken yani torbanın sallanması tabii ki doğal. Ama şöyle bir durum var. Torbanın gidişine vurduğumda bakın daha çok sallanmasına neden olurum. Bu da hem hoş bir görüntü olmaz hem de sakatlıklara neden olabilir. O yüzden hep gelişine. Mesela sol vuruyorum. Gelişine sol sağ. Gidiyor. Gelişine sol. Bekliyorum. Sol sağ. Diyelim ki açıyı ayarlamadık. Torba olduğu yerde dairesi çizgi, çember çizmeye başladı. Bu sefer de yerimi değiştiriyorum. Yine gelişine vuruyorum. Sol, sol, sağ. Sol, sol, sağ. Ve bunu yaparken mesafemi mutlaka ayarlamam gerekiyor. Aslında ben bunu sol sağ diye gösterdim ama örneğin sağla yapalım. Dans ediyorum. Sağ vurdum. Sağ sol. Dans ediyorum. Sağ vurdum. Bakın geliyor, gidiyor. Sağ sol. Gelişine. Boks torbasını sürekli bunu bu şekilde kullanacağız. Ben bir örnek olarak teknikleri gösterdim. Örneğin mesafeyi şu şekilde ayarlıyorum. İlk yeni başlayanlar mesafesini bu. Hafif sürtüyor ve dans ediyorum. Çünkü yakına girip de böyle de vurabilirim ama kolum tam açılmadığı için kası tam kullanmamış olacağım ve bu da benim için dezavantajlı olacak. Tersini yapalım. Ve sürekli dans olacak. Dans derken böyle çok hareketli olmasına gerek yok. Hafif bir şekilde, yani sürekli ayakta olacak. Yani ip atlıyormuşuz gibi. Buna çok çok dikkat edin ve dediğim gibi torbaya iterek vurmayın. Hafif vuruyoruz, çekiyoruz. Yalnız kaç hızla gidiyorsa aynı hızla da geri gelsin. 100 gitti, 50 geri gelmesin. 100 gitti, 100 geri gelsin. Yani kilometre hızıyla baz alırsak. Ona çok dikkat edin. Aynı hızda da geri çekiyoruz. Şimdi boks torbasında kesinlikle bu şekilde çalışmamız gerekiyor. Kickboks torbasında ise az önce de söylediğim gibi daha durağan ama bu sefer burada ters kartla yapayım örneğin. Sağ, sağ, sol.
Sağ, sağ, sol. Bu sefer o çok oynamayacak ama ben oynayacağım. Sürekli hareket edeceğim. Sağ, sağ, sol. Sağ, sağ, sol. Yani daha çok temel hareketleri ama torbayla bir bütün olmamız gerekiyor. Torba az önce de belirttiğim gibi torba cansız bir varlık, bir alet, bir ekipman. Ben cansız bir varlığa hükmedemezken maçta rakibime nasıl hükmedeceğim ki? O yüzden bizim kesinlikle torbaya hükmetmemiz gerekiyor ve torbayla çalışırken kesinlikle yeni başladığımız için sert girmeyeceğiz. Boks torbasında da kickboks torbasında da yeni başlayan birinin kesinlikle sert çalışması doğru değildir. Kuvvetinin %15'i %20'siyle antrenman yapacak. Bu gelişim için çok önemlidir çünkü sert vurup özellikle bileklerde sakatlık oluştuğunda antrenmanlarınızı kısıtlamış olursunuz ve gelişiminizi de önemli derecede etkileyecektir. Evet, burada ben direkt olarak gösterdim ama dans edeceğim. Mesela kroşe bekliyorum. Kroşe, kroşe. Bakın sürekli hareket halindeyim. Sert vurmuyorum, girişmiyorum torba. Yani böyle parçalayacakmış gibi torba yapmıyorum. Yeni başlayanların kesinlikle bu şekilde çalışması gerekiyor ve dans ederken de bakın yakın mesafedeyim, dans ediyorum. Uzağa geçtim. Yakına girdim. Dans yaparken yakın, uzak sürekli hareket halinde olsun ayaklarınız ve bu dans da kafanızı çalıştıracak. Ama şöyle bir durum da oluşuyor yeni sporcularda. Örneğin dans edemiyor, kaf kasları güçsüz. Bu sefer de yorgunluk başlayınca durağan oluyor, daha çok serte gidiyor. Buna müsaade etmeyin. Bu durum oluştuğunda da bol bol ip atlayın. Yani torbada çalışırken yine bir sporcunun bam güm girişip deli gibi çalışıp kendini sakatlaması kesinlikle doğru değil. Eğitim hayatında olduğu gibi burada da kademeli bir şekilde yükselmeye çalışın. Kesinlikle ve kesinlikle böyle başlayıp 2 ayda, 3 ayda, 4 ayda, 5 ayda olacak iş değil arkadaşlar. Sürekli tekrar yapıp sürekli antrenman yapmamız gerekiyor. Torbada dediğim gibi teknikleri bu şekilde uygulayarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Kameramanımız Burak. Teşekkür ederim Burak yardımların için. Dediğim gibi arkadaşlar soru, görüş ya da önerileriniz varsa yazın, ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Zaten Mümkün olduğunca bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Özellikle beni bilgilendiren, benim gelişimime katkısı olan yorumları özellikle çok çok dikkat ediyorum. Bu arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ben yeni sporculara, yeni arkadaşlara elimden geldiğince videolar paylaşmaya devam edeceğim. Biliyorum bu dönemlerde sıklıkla video paylaşmıyorum. Çünkü bizim vizeler vardı. Hatta önümüzdeki haftalarda da finaller olacak. Ben aynı zamanda da birkaç üniversitede aynı anda okuyorum. Dersler de inanılmaz bir şekilde ağır ama tabii ki üstesinden geliyorum ve üstesinden de gelmeye mecburum çünkü çalışıyorum. Antrenmanları da aksatmıyorum ama videolar konusunda dediğim gibi ben sizleri bırakmayacağım. Sizler beni bırakmadığınız sürece bizim izleyici kitlemiz, yani bizi takip eden gerçekten de çok elit bir kitle var. Ben de onlara hizmet etmek için, onlara bu bilgilerimi aktarmak adına çok mutluyum. Yani bu işi yaptığım için çok mutluyum. Sizlere bilgi aktarıyorum. Hatta dün ben evimden salona yürürken bir karı koca gördü beni. Aa hocam, böyle sevgiyle yaklaşıyorlar, ilgiyle yaklaşıyorlar. Bu da beni daha çok motive ediyor. Umarım bu şekilde size katkı sunmaya devam edeceğim. Dediğim gibi eğitim hayatına ama şu notu da paylaşmak istiyorum. Diploma için değil arkadaşlar. Ben bilgi için okuyorum ve hala kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Size göre ben hocayım ama boksta bile hala kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü bu işin sonu, sınırı yok. İyi antrenmanlar diliyorum. Boksu hiç bırakmayın. Boks mutlaka yapın. Özellikle hani son dönemde biliyorsunuz trafikte vesaire artık kavgalar inanılmaz bir şekilde arttı. İnsanları dövün diye ya da insanları hırpalayın diye değil. Stres atın diye boks yapın. Çünkü sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da çok katkısı var boksun. Dövüş sporlarının hepsinde var ama boksun bir farklı katkısı var. O yüzden boksu mutlaka yapın ve kendinizi boksta geliştirmeye çalışın. Trafik konusuna gelince de hani konudan konuya geçiyorum ama en güzel silah özür dileme. Ben öyle yapıyorum. Özür dilerim abi, kusura bakma, hata benimdi diyorum, geçiyorum. Karşı taraf zaten yumuşuyor. Siz de bu silahı kullanın, çok etkilidir. İyi antrenmanlar. Umarım katkı sağlamıştır. Hoşça kalın.